Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Ramazan ayının ilk günü. Ramazan'ın her günü için Ehl-i Beyt'ten gelen dualar var. Ne güzel ki bu günlerde her güne mahsus olan duayı çok kısa bir şekilde okuyup ve anlayalım. Allah'ım, bugün de tuttuğum orucu gerçek oruç tutanların orucu gibi ve ibadetimi gerçek ibadet edenlerin ibadeti gibi karar ver. Bugün de beni gafillerin uykusundan uyandır. Suçumu bugün de bağışla. Ey alemlerin ilahi, affet beni. Ey suçları affeden Rahman Rabbim. Bakın, bugün de istiyoruz ki Allah bizi gerçek oruç tutanlardan karar versin. Oruç üç çeşittir. Yani üç çeşit oruç tutulur. Birincisi normal oruç. Herkesin tuttuğu oruç. Sahura kalkarsan, sahurunu yersen, akşam ezanına kadar beklersen, bir şey yemezsen, bir şey içmezsen. Normal oruç, herkesin tuttuğu oruç. Acaba bu mu oruç? Hayır. Bir de özel oruç var. İkinci oruç has ve özel oruçtur. Nedir bu? Senin sadece yememek ve içmemek değil, kulağın da oruç, dilin de oruç, gözün de oruç, elin de oruç, ayağın da oruç. Bu da özel oruçtur. Bir de üçüncü bir şıkkı var. O da özelin özelidir. Yani o orucu ki sen onu Allah için tutuyorsun. Aşk var işin içinde. Allah emretmiş, kulum Ramazan ayında oruç tutacaksın. Sen de diyorsun ki Allah'ın, o aşık olduğum Allah'ın emrini yerine getirmek için değil ki sadece ağzım, boğazım, midem, tüm üzüvlerim oruç olması gerekiyor. Kulağım gaybet duymayacak, dilim gaybet etmeyecek, gözüm günah işlemeyecek, ayağım hata yapmayacak, elim hata yapmayacak. Saçım, kulağım, her taraf oruç olacak.
Bayanıyla, erkeğiyle, tesettürümle, konuşmamla, duymamla hepsi oruç olacak. Budur ki bu oruç eğer Allah'ın aşkı için, Allah'ın rızası için olduğunda bu oruca diyorlar özelin özeli. Daha bunun üstünde oruç yok. Bu ayda biz bu üç çeşit oruçtan hangisini tutalım? Hangisi daha değerlidir? Hangisini Allah bizden istiyor? Evet, o genel oruç, herkesin tuttuğu oruç, orucun kazasını bizim boynumuzdan alır. Yani daha tutmamıza gerek yok. Ama acaba Allah'ın yanında makbul mu? Allah bunu mu bizden istiyor? O orucu ki Allah istiyor bizden ve aşkıyla ve sevgiyle ve isteyerek, işin içinde zor yok. İçin, işin içinde aşk var. Sahura kalkmanıza kendiniz aşkıyla kalkıyorsunuz. Peygamber Efendimiz buyurur ki, o insanı ki aşkıyla oruç tutur, iftar ettiği zaman tüm günahları bağışlanır. Aşkıyla oruç tuttuğunda. Sen eğer, bakın rivayette var ki, eğer bir oruç tuttun ama dilin, elin, ayağın, gözün, kulağın oruç olmazsa, var rivayette ki senin o orucun batıldır. O abdestin batıldır. O ibadetin batıldır. Biz çalışalım bu ayda o gerçek oruç ki duanın birinci bölümü cümlesi budur. O oruçtan tutalım. Ve eğer böyle olsa kıyamımız da aynı şekilde gerçek kıyamlardan olacak. Kıyam nedir? Kıyam ayakta durmak. Sadece ayakta durup namaz kılmak değil. Yani kıyamın manası budur ki Allah için bir şey yerine getirmek. Sen eğer Allah için bir ameli yerine getirirsen her işin kıyam olacak Allah için. Ve bu duanın ikinci cümlesi biz Allah'ım ibadetlerimizi, yani o gerçek kıyam edenlerden, kıyamımızı gerçek kıyam edenlerden karar ver. Biz bazen Melekler iniyor. Bu ayda Kadir Gecesi'nde melekler inecek. Ama bizim kalbimizde onların ineceği için iman havalimanı yok. Biz kalplerimizi meleklerin inmesi için hazırlamamız gerekiyor. Eğer hazırlarsa, eğer o hazırlık bizde olursa Ramazan'ın sonunacan o evliya olan, o gerçek olan, o gerçek kıyam, gerçek oruç tutanlardan inşallah Allah bizi karar verecek inşallah. Ve duanın en son kısmında da diyor Allah'ım bizi gaflet edenlerden karar verme ve o gafleti bizden uzaklaştır ve gider ki inşallah bu şekilde Allah bizi korumayla ve bizim dua etmemizle ve gerçek imana sahip olmamızla belki Allah o günah etmeden ve o hata yapmaktan bizleri koruyor inşallah. Ramazan ayının her gecesi için bazı namazlar var. Ben her gecenin namazını inşallah her dua ile birlikte söyleyeceğim ve inşallah o gecenin namazını kılmaya gayret gösterelim. Birinci gecenin namazı dört rekat, her rekette Fatiha'dan sonra on beş kere tevhidi okumaktır. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.